Enscape 4.2 size daha düzenli geliştirmeler sağlayan daha dinamik bir sürüm programının başlangıcını işaret ediyor. Yeni özelliklere daha hızlı erişimin keyfini çıkarın ve projelerinizin en iyi şekilde çalışmasını sağlayın. Yazılım ışın izleme, gerçekçi aydınlatma ve gölgeler sunarak tüm cihazlarda tasarım doğruluğunu artırır. Revit görsel geçersiz kılmalarınızın Enscape'te tam olarak temsil edildiğinden emin olun. Çok disiplinli tasarım ekipleri arasında etkili koordinasyon sağlayın. Karmaşık tasarımları hassas bir şekilde iletmek için ayrıntılı kesit görünümleri oluşturun. WCS haritalama ile doğru malzeme ölçeklendirmesi sağlayarak zamandan tasarruf edin ve tutarlılığı artırın. Enscape 4.2 ile bugün oluşturmaya başlayın.